Nimet Hanım.
Beni aramışsınız Azelya kızım. Memleketteydim.
Buyurun. Sizinle Zahide hakkında konuşmak istemiştim.
Kurban olurum ona. Çok özlüyorum. Acısı hala ilk günkü gibi yüreğimde. Kolay değil, yanımda büyüdü. Kızım gibiydi biliyorsun.
Size Kamran adında birinden söz etti mi? Onunla ilişkisinden.
Ona da mı yoksa bir şey yaptı?
Ona da mı bir şey yaptı derken?
Siz kardeşsiniz. Senden bir şey saklamayacağım kızım. Zahide'nin çok kötü bir huyu vardı. Çok yalan konuşuyordu. Hemşire çıkmadan önce mektebe bir Raif Bey vardı. Adam ona mektup yazıyormuş diye çıkardı. Adamın oysaki haberi bile yokmuş. Sonra sağda solda da Raif Bey'le evleneceğim demiş. Bize de dedi. Biz de hatta annene babana haber verdik. Kızı istemeye gelecekler diye. Meğer yalanmış. Adam boş boşuna rezillik çekti.
Yok. Zahide yalan söylemezdi.
Onu götürmediğimiz hoca, hekim kalmadı kızım. Ama hiçbirinden fayda bulamadık. Annen neden bana bıraktı zannediyorsun? Hatta annene babana sorabilirsin. Utanıyorlardı ondan.
Bu ne?
Bebek.
Bebek mi yuttun sen?
Yok, olur mu hiç öyle şey?
O zaman leylekler yuva yapmıştır karnına.
Kızım ne diyorsun sen? <laughs>
Ee, o zaman şöyle yapalım. Bunun içinde senin için küçük bir oyun arkadaşı var.
O zaman şimdi gelsin. Onlar göbek atar. Eğer sen göbek atarsın o da göbek atar mı?
Dur, dur kızım, dur. Rahat bırak Necmi ablanı. Hadi koş oyna sen. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim Necmi.
Önemli değil.
İyi misin? Yorulmadın değil mi? İster, oturmak ister misin?
Olur.
Gel. Güzel oldu be.
Çok. Seni daha da güzelleştireyim mi? Baba oluyorsun.
Gerçekten mi? Aslan karım benim be.
Yusuf.
Millet! Baba oluyorum baba! Sen gene kalmayacağım.
Gülce? Azeliye teyzeye bir öpücük yok mu?
Feride hadi kapıyı açsana, bir yüzünü göreyim.
Olmaz.
Ama çok özledim seni.
Olmaz dedim Kamran. Israr etme. Uğursuzluk getirir.
Uğursuzluk getirirmiş.
Kapıyı çalmak yok mu?
Bahçede birisini çağırıyor.
Hmm. Ben o geceyi tüm acılarımızın, umutsuzluklarımızın sonu zannediyordum. Sonun başlangıcıymış meğer. Bilemezdim. Şimdi gidiyorum. Gidiyorum işte. Bilmem ki nereye. Ama senden hep en uzağa.
Muallime Hanım, hayrola bu saatte?
Biz artık gidiyoruz Hacı Kalfa. Hakkını helal et. Bundan başka verecek bir şeyim yok sana. Hadi Munise.
Olmaz, bunu alamam kızım. Munise.
Şunu annene ver kızım.
Olmaz Hacı Kalfa. Kimseye borçlu kalamam ben.
Munise mi senin adın?
Hı hı.
Benim kızımın adı da Munise.
O da benim gibi evlatlık mı?
Daha doğmadı.
Annesi var mı peki?
Evet var. Peki ya senin?
Hı hı. O benim annem. Adı da Gülbe Şeker.
Gülbe Şeker. Feride.
Arabaya taş koydum, civanım, arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum, civanım, ben bu yola baş koydum. Seni gelecek diye, civanım, seni gelecek diye. Bir yanımı boş koydum, civanım, sol yanımı boş koydum. Kekliğim bak bak, ufak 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 bas. Aç kolların sar boynuma, ister öldür ister as. Aç kolların sar boynuma, ister öldür ister as.
Çalıkuşu.
Hayrola?
Hayrola Münevver? Hanımın nasıl oldu?
Aman o artık benim hanımım da değil, hiçbir şeyim de değil.
Bıraktın mı kalfalığını?
Hmm. Besime Hanım'ın yanındayım artık. Feride'ye kalfalık ederim herhalde. Kamran Bey'le barıştılar da.
Hayatta inanmam.
He vallahi evlenecekler bile.
Vallahi şu hayatta Kamran Bey olmak varmış. Adam milleti parmağında oynatıyor. Maşallahı var.
E yakışıklı zat. Hanımla da söyle uzak dursun. Yazık. Tırım tırım peşindeydi Kamran Bey. Boşuna heveslenmesin bence.
Ben desem ne olacak? Onlar çoktan mercimeği fırına verdiler bile.
Ne?
Yarın öbür gün Azelya da Kamran'ın çocuğunu taşıyorum derse şaşırma.
Senin o pis yalanlarına inanacak kadar saf değilim ben artık. Defol düğünümden.
Ay, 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 ay. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence
Kamran, ben senden özür dilemek istiyorum. Senin hakkında yanılmışım. Seni boşuna suçlamışım. Bütün hakikati öğrendim.
Sevindim. Ama kardeşin adına da üzüldüm.
Çalıkuşu?
Geç kaldım diye küstün tabii. Haklısın.
Yok, küsmedim. Niye küseyim canım? Benim kafam yerinde mi zaten?
Ne oldu, bir şey mi var?
Neriman belası.
Buraya mı gelmiş? Nerede o?
Aman! Sakın Kamran duymasın. Çok sinirlenir. Tadı kaçar. Düğün günümde bir sorun çıksın istemiyorum ben.
Nasıl istersen. Kovdun mu bari? Hangi yüzle geldiyse.
Sözde sen... Aman neyse. Sıkılıyorum ben bunları konuşmaktan.
Haklısın. Konuşmamız da gerekmiyor.
Verdim ağzının payını zaten.
İyi yapmışsın. Herkesi kendi gibi sanıyor uğursuz kadın. Söylediklerine kulak asmamak en doğrusu.
Seni temin ederim Feride. Kamran'la aramızda bir şey yaşanmadı.
Ben sana Neriman'ın tam olarak ne dediğini söylemedim ki. Demek doğru söylüyor. Kamran'la sen birlikte oldunuz.
Feride.
Sus. Yemin ederim Kamran'ın bir kabahati yok. Susun artık.